Arkadaşlar o yanma görüntülerini de versinler önce 5G'nin.
Versin. Asıl 5G ile ilgili Çin'de, Çin devletinin videosu var.
Bir video var.
Yani Çin'de belli bir oranda Wuhan başta olmak üzere 5G teknolojisi artık hayata geçti.
O zaman önce onu izleyelim.
Adım adım bütün ülke bazında geçecek. Arkasından bütün dünyaya bunu ihraç edecekler. Bütün dünyada başlayacak bu teknoloji. Peki nedir 5G? Nasıl bir şey geliyor? Bunu Çin devletinin tanıtım videosundan görelim, üzerine konuşalım.
Tamam, o zaman önce Çin devletinin tanıtım videosunu verelim arkadaşlar. Sonra neden yakılıyor? Bu yakmasının da arkasında mesela diyorlar ki yakında bu terör örgütüne bile dönüşebilir bu durum diyenler var. Bunu konuşalım. Hazır mı arkadaşlar? Çin devletinin videosu gelsin. Buyurun.
Film devam ediyor. Devamında bu bir suçlu, polisten kaçıyor. Kılık değiştirdi. Ama polis onu 5G bağlantısıyla merkezden aldığı talimatla yüzünün fotoğrafı geldi. Yani kılık değiştirdiği halde suçluyu takip edip bulabildiler. Bakın milyonlarca insan anlık takip ediliyor.
Çok önemli bir teknoloji.
Söylüyorum, insanların nefes alıp vermesi, kan basıncının yükselmesi, suç işleme eğilimi, heyecanı, nerede ne yedi, ne içti, nerede oturdu, nerede kalktı. Bütün 24 saat insanlar artık takip ve tarafsız altında olacak.
Peki soru şu Mehmet Ali Önel. Virüs 5G'den yayılmış olabilir mi?
Şimdi virüs 5G'den yayıldı mı bilmiyorum. Bununla ilgili iddialar var ama ben onu doğrusu çünkü hani şu söyleniyor. 5G teknolojisi 60 GHz'de yayın yapan çok yüksek bir teknoloji. Şu anda 2.4 GHz biz yayın alıyoruz 4.5G'den. Bunun kat ve kat üzerinde bir yüksek teknolojiden bahsediyoruz. Dolayısıyla insan vücudu bu teknoloji karşısında savunmasız hale geliyor. İmmün sistem zayıflıyor, virüsler aktive oluyor gibi bir tez var. Ama görünen ve bilinen bir şey var. Bir korona virüsü şu anda bütün dünyada dolaşıyor. Yani fiili bir durum var. Bu tezler doğru olabilir ama bunun ötesinde yani şunu kabul etmek lazım. Bu virüs üretildi ya da doğal süreçte gelişti. Nihai varacağı noktaya bakmak lazım. Nihai varacağı noktada dünya yeni bir dünya olacak. Artık panzehir olarak da büyük bir aşı kampanyası başlayacak. Bütün ülkeler buna boyun eğmek zorunda kalacak. Ha, Türkiye ne yapmalı?
Peki bu...
Bakın ben size bir şey söyleyeyim.
Tabii.
Bu sistemin, bu köle düzeninin, modern köle düzeninin dışında kalmak isteyen ülkeler, milli duruşu olan ülkeler, umarım ve dilerim ki ve inanıyorum da başta bunun Türkiye olacaktır. Kendi milli aşısını, kendi ilacını bulmak zorunda.
İnşallah. İnşallah.
Bunu yapmazsanız eğer küresel sisteme entegre olmak zorunda kalacaksınız.
Ki Türkiye'de bu çalışmalar var.
Var, birçok koldan yürütülüyor. Belli bir aşamaya kadar da geldi. Ama önce bu bilincin yerleşmesi lazım. Yani aşı üretilse bile eğer bu bilinç olmazsa siz kendi milli aşınıza, ilacınıza sahip çıkmazsanız toplum olarak o zaman küresel düzenin köleleri haline gelirsiniz. Ben şunu söylerken yanlış anlaşılmasın. Aşı Bir bilim gerçek, bilimsel bir gerçek. Yani zayıflatılmış mikropların vücuda verilmesi ve antikor oluşması bu inkar edecek bir şey değildir. Yani aşıyı inkar etmek değil benim söylediğim şey. Söylediğim şey şu: aşı kim ve aşıyı kim ve niçin üretiyor? Bunu bilmek lazım. O yüzden bu tehlikeden uzak kalmak için inandığınız, güvendiğiniz kendi milli aşınızı üretirseniz bu tehlikeden uzak kalmış olursunuz. Mesele budur.
Peki bu 5G'leri ateşe vermenin arkasında birileri var mıdır? Ya mesela İngiltere gibi bir yerde hani eğitim seviyesi yüksek diyoruz ya, ateşe veriliyor baz istasyon. Bu kadar buna nasıl yani inandırmışlar?
İki türlü, ben iki varyasyon görüyorum doğrusu burada. Birincisi şu, gerçekten de bizim gibi bir takım insanlar konuşuyor. Bir kitleleri uyandırmaya çalışıyor. Sadece Türkiye'de olmuyor, dünyada da oluyor.
Doğru.
Hatta Türkiye'de az bile oluyor, ben size söyleyeyim.
Ya biz bu kitabı yazıyoruz diye bazıları tarafından diyorlar ki ya neden işte bu komplo teorisine yer veriyoruz?
Artık
Değil işte, gerçek anlattık.
değil, komplo teorileri artık geçti. Bakın yapılan filmlerde bile bugün öngöremedi hiç kimse.
Evet.
Bu kadar büyük bir fırtınayı kimse öngöremedi.
Kimse düşünemezdi bu kadar.
Senaristler bile sınıfta kaldı.
Bence de.
Şimdi muhtemelen iki varyasyon var. Bir tanesi artık yavaş yavaş gözünü açan insanlar bu teknolojiyi istemiyor. Yani bu teknolojinin ne getireceğine korkuyor insanlar. Dolayısıyla vericileri yakmaya başladı. Sadece İngiltere değil, Çin'de var, İngiltere'de var, Amerika'da var. Birçok yerde 5G istasyonları, vericileri zarar görüyor. Bir şekilde saldırıya uğruyor. Yani buna gerek yok. Yani teknoloji kullanmamak da bir seçenek. Ama başka bir seçenek de şu, başka bir varyasyon da şu. Bu teknolojiyi yaratanlar oluşacak tepkiyi bildikleri için, kendilerini mağdur durumda göstermek için bunları da destekliyor olabilir.
Ha.
Yani şimdi şu olacak, bakın o zaman ülkelerin yasal gücünü kullanarak siz bu teknolojiyi yayacaksınız demektir.
Ha, bir dakika. Tersten evet düşünürsek
Yani yasal gücü arkaya alarak bunu yayacaksınız. Bu bana daha olası gibi geliyor. Çünkü yani bu çapta öyle bir dünyada henüz 5G'ye karşı bir uyanış henüz olduğunu ben zannetmiyorum doğrusu.
bence de. Bunu söyleyince şimdi.
Ayrıca 5G'nin yani sorun şu, teknolojiyi siz nasıl kullanırsanız öyle değerlendirirsiniz. Yani iyiye kullanırsanız iyi sonuç alırsınız. Ya bu 5G teknolojisi bu bir avuç elit insanın elinde değil de milli devletlerin yönetiminde olursa niçin olmasın?
Doğru.
Mesela teknoloji nasıl yönetildi? Kimlerin elinde olduğu ama bir şey daha var.
Tabii
Artık bu dijital teknolojiyi, bu teknolojiyi yaratan kimse, ortaya çıkaran kimse bunun kodlarını bilen de onlar ve yöneten de onlar olacaklar. Yani birileri ya biz kendi santralimizi kurduk, yönetim bizde falan diyemeyecek artık.
burada bu 5G'leri hayata geçiren Çin devletinin o meşhur bir firması var ya, ismini vermeyelim. Amerika Birleşik Devletleri ona karşı çok büyük yaptırımlarda bulundu. Aslında arka planda çok büyük bir ekonomik savaşın da döndüğü ortada zannedersem Sayın Önel.
Galiba bu korona meselesini hep diyoruz ya, koronadan sonra yeni bir dünyayla tanışacağız diye. Bunun sadece sonuçları ekonomik olmayacak.
Nasıl bir dünya olacak sizce?
Ekonomik bir yıkım olduğu hiç şüphesiz. Ya bütün dünyada şu anda çarklar durmuş durumda. Ekonomiler iflas etmiş durumda. Yeni zenginler ortaya çıkacak, eski zenginler batacak. Muhtemelen bambaşka bir ekonomik düzenle karşı karşıya kalacağız.
Şimdiden daha 80'e yakın ülke IMF'ye başvurmuş durumda. Bakın IMF nedir? İşte bu küresel tröstlerin aslında ülkelere borç vererek ülkelerin siyasetini yönettiği bir mekanizmadır.
Evet.
Türkiye o yüzden IMF'yi kovdu.
Yaklaşık yarım saat önce İbrahim Kalın'ın bir açıklaması var son dakika, IMF'ye başvurmayacağız diye.
Ama IMF'yi kovan Türkiye'nin aynı bilinci, aynı şuuru DSÖ'ye karşı da, Dünya Sağlık Örgütü'ne karşı da göstermesi gerekir. Bakın buna farklı değil.
Yani Dünya Sağlık Örgütü'nden gelen her veriye inanmamak lazım.
Ahtapotun kolları bunlar. Ahtapotun kolları, ahtapotun gövdesi bu tröstler, bu sermaye sahibi küresel elitler, kolları da kullanmış olduğu aparatlar. Bir tanesi DSÖ, bir tanesi IMF, bir tanesi Birleşmiş Milletler Çatısı bir başkası, NATO bir başkası, Avrupa Birliği, bunların hepsini kullanıyorlar. Bunları bu bilinçli olmak lazım. Mesele bu. Bunları bilirseniz o zaman DSÖ'nün dayatmış olduğu bu bilgileri sorgularsınız. Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Tarih 14 Ocak 2020. Dünya Sağlık Örgütü, bakın arkadaşlar bunu lütfen yakın görsünler, bir tweet atıyor. Tarih tekrar söylüyorum 14 Ocak. Yani Aralık ayında, daha Kasım ayında ilk defa Çin'de virüs görüldü.
Virüsler görülmeye başlandı.
Ölümler başladı. 14 Ocak'ta Dünya Sağlık Örgütü diyor ki insandan insana bulaşan bir virüs değil, korkmayın diyor. Dediği tarihte Çinli turistler bütün dünyayı enfekte ediyor bakın.
Bu skandal bir açıklama.
Skandal. Bakın resmi Dünya Sağlık Örgütü'nün kendi sitesinden bu alıntı. Girsinler görsünler.
Biraz atlanılan, pek de bilmediğimiz 14 Ocak 2020'de insandan insana geçmiyor demek gerçekten de dünya, ya şimdi Trump'a hak veriyor insan. Ya Dünya Sağlık Örgütü de Çin'le işbirliği yaptı diyor.
Trump meselesi değil. Bu fikir bize ait olmalı. Bize, bizim bunu düşünmemiz lazım. Trump kendi ülkesini, kendi duruşunu ortaya koyuyor. Biz de Türkiye'de kendi duruşunu ortaya koyması lazım. Ben gazeteci olarak bunları söylemek zorundayım. Siyasetçi bunları görmek zorunda. Devlet yönetenler bunları anlamak zorunda. Bakın yeni dünya bu. Yani Dünya Sağlık Örgütü ne yaptı? Ben size söyleyeyim. Türkiye Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamasına göre sınırlarını kapattı. Başlangıçta öyleydi.
Evet.
Aslında ben yazdım, bakın benim tweetlerim duruyor. Aralık ayında daha dedim ki Çin'den bütün uçuşların durdurulması lazım Türkiye'ye. Çünkü Çin kendi içinde Wuhan'ı kapattı ama dünyayı açtı. Kendi içinde ülke, vilayetler arası, eyaletler arası virüsün dolanımını durdurdu ama bütün dünyayı enfekte etmeye başladı. Bunu anlamak için bakın bir tek yol var. Siz DSÖ'nün nasıl bir örgüt olduğunu bilmek zorundasınız. DSÖ bundan önce bakın SARS'la, MERS'le, domuz gribiyle birçok aslında prova yaptı. Bu da provalardan bir tanesi. Bu nihai değil ki bakın bu biyokimya denen bilim aşama aşama gelişiyor.
Daha kötüsü mü gelecek Sayın Önel?
Bakın bunları bir anda bunlar üretmiş ve bütün projeyi bitirmiş değiller. Her projeden bir şey öğreniyorlar, eksiği tamamlıyorlar. Bakın birisinde bir ürettikleri virüste insandan insana bulaşma daha az oluyor mesela. Birisinde havadan bulaşma olmuyor. Bir başkasında ölüm oranı çok yüksek oluyor ama bulaşması düşük oluyor. Şimdi bunu nihai öyle bir noktaya getirecekler ki artık dünyanın nefesini tamamen kesecekler. Bu küresel düzenin artık sorgulanması lazım. Birilerinin çıkıp kral çıplak demesi lazım.
Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu konuda diğer ülke liderlerine göre çok daha meselenin farkında olduğunu kendi sözlerinden anlıyorum. Üstü kapalı konuşuyor tabii ki. Ama daha açık konuşacağı zamanların da geleceğini umuyorum, tahmin ediyorum.
Dünya hiç böyle olmayacak diyor sürekli.
Ama bakın medyada ne konuşuluyor bugün? Bakın televizyonlara, gazetelere. Yani çok kısır çekişmeler, kısır kavgalar, yani olmayacak basitlikler. Ya bunlardan artık kurtulmak lazım.
Bir de hala mesela bu süreçte maske takmayı konuşuyoruz.
Yeni dünyayı görmek lazım. Dünya nereye gidiyor? Türkiye bu yeni dünyada nerede bulunacak? Biz kafalarımızı, zihinlerimizi açmak zorundayız. Yani bir illüzyon var, bir büyük tiyatro oynuyor. Herkes o oyuna ağzı açık bir şekilde bakıyor. Gösterilen gerçekleri inanıyor, algılıyor, benimsiyor. Acaba mı diye sormuyor. Bugün sormasak ne zaman soracağız? İnsanlık artık bugün sormak zorunda. Bu tiyatronun arkasından ne gelecek? Nasıl bir insanlık bizi bekliyor? Az önce söyledik. Yani finansal düzen değişecek kesin. Zaten değişti bile. Şu anda değişti. Şu an birçok firma battı zaten. Peki sonra sağlık düzeni değişecek. Bu küresel teröristler daha önce ikna yöntemiyle insanlara işte çip takacaklardı. Belki bir takım ilaçları, aşıları vereceklerdi. Artık buna gerek kalmayacak. Herkes havada kapacak. Çünkü insanlar enfekte oldu ve ölüm korkusuyla bunların dayatacağı çözüme, bunların vereceği panzehire kimsenin hayır deme lüksü olmayacak. Sadece akıllı, bilinçli, sorgulayan insanlar bunu görecek. O insanlar da az önce söylediğim terörist muamelesi görecek. Bakın dünya bu noktaya gelmeden uyanmak lazım. Bunlar komplo teorisi değil. Tek tek açıkladık. Bakın neler konuşuyorlar.